Squid Game iki fragmanı izle. Squid Game iki fragman mı vardı?
Smile.
이 자리에 오신 여러분을 진심으로 환영합니다. 여러분들은 매 게임이 끝날 때마다 투표를 통해 그때까지 적립된 상금을 가지고 이곳을 나가실 수 있습니다.
저건 뭐야?
무궁화 꽃이 피었습니다.
뭐야?
Ne bu? Bu sefer de bu şey mi? Öncülük mü yapıyor bizim adam? Öncülük mü yapıyor?
너한테 벌이 앉았어.
다 움직였어.
더 큰 상금을 위해 게임을 계속할지 아니면 여기서 중단할지는 전적으로 여러분 결정에 달려 있습니다.
지금 이러면 안 됩니다. 지금 당장 여기서 나가야 됩니다.
당신 뭐야?
여기 가...
Bunlar bu sefer isyan yapacak, isyan. Burada mevzu kopacak, anladın? İsyan yapıp oyunu bozacak ve dışarı çıktığı zaman hani en son arkaya kağıdı atacak diye kalacak oyuncak.
관계자야? 해놨어요!
Ne? Oyunu kazanan kişi sen misin?
나 정말 다 죽어요!
그런 놈이 여길 왜 다시 기어들어와? 한 판 더! 한 판 더!
한 판 더! 한 판 더! 한 판 더! yirmi altı Aralık diyor amına koyayım. Kaç gün var? elli beş gün falan mı var? Yakındaymış lan. Bak şu kız kesin ana karakterlerden biriydi bu arada. Ona çok fokus atmış.
뭐야?
적립된
Bak şu şu. Şu kıza çok fokus atmış, bu belli. Oranın şeylerinden.
상금을 가지고
Ünlü bir oyuncu büyük, büyük ihtimalle. Ona fokusu çakmış. İdol ha, bak bak idol midol diyorlar, hemen chatte yazdılar. Evet idol o ha. İdol midol baba belli zaten, kamerayı fokusa çakmış ona.
이곳을 나가실 수
Bu adam da sonlara kalır, bu da kalır.
있습니다.
저건 뭐야?
저건 뭐야? 전주그를 건 거야. 전주그를 봐. İzler misiniz mesela? Ben de böyle bir şey yapacaklarına şey yapsalar daha güzel olmaz mıydı? İkinci oyun yeni karakterler, daha farklı oyunlar. Öyle olsa daha güzel olur. Yani İzlerim muhtemelen de. Sanki öbür türlü daha güzel olur gibi. Değil mi? Farklı oyunlar yapsalar, farklı karakterler gelse daha güzel olurdu ya. Tekrar bilmiş. Bakalım, bakalım bilmiyorum.
Göreceğiz. Birinci sezonu izlemedim. Belki bunu izlerim. Birinci sezonu izlemediniz mi? Kesin izleyin lan, çok güzel. Bence bayağı beğenirsiniz ya. Bence bayağı seversiniz ya. Ben hiç izlemedim. Yo güzel la. The Yüz izlemeyi düşünüyordum. Başladım mı? Yok, daha başlamadım hiçbir şey. Ya öyle şey değil ama tabii yani abartıldığı kadar böyle aa bu neymiş ya kardeşim falan filan muhabbeti yok ama bence güzel. Benim hoşuma gidiyor ellam. Bence izlenir ya.